Tansu, Tansu, Fransa'yı da alıp gelsene böyle.
Ben büyüğüm bak yanına geldim. Böyle mütevazi.
Hayır, gel benimle gel. Gel gel orada orada.
Ben şimdi
Dur önce bir çekeyim. Tamam.
Çocuk durmuyor ya.
Pardon, çok özür dilerim.
Burada burada burada. Ben de ben de rahat.
Yolanda alacağım. Tamam sen de geç. İbrahim bir de Yolanda'yı Tuğba'yla. Yolanda da arkadaşımız Tuğba. Ahmet Kaya'yla beraber
Çekim işini bitiren lütfen çabucak koridoru boşaltsın arkadaşlar.
Sol tarafa doğru geçersek basın.
Lütfen burası çok kalabalık oldu. Çekim işini halleden lütfen sola doğru ilerlesin.
Lütfen sol tarafa doğru. Koridoru boşaltın.
Sola doğru ilerler.
Yayındayım.
Levent abi.
Efendim.
Gel abi. Arkadaşlar. Koridorun sonuna doğru ilerliyoruz.
Külahımı
Şuradan şey, bir şeyler alalım.
külahıma Canım işte gel bir Okan Karacan dur.
Arkadaşlar.
Okan'ın kızı.
Lütfen kişisel cep telefonlarınızı alıp sol tarafa doğru ilerleyin.
Lütfen şu tarafa doğru geçelim. Tamam Lütfen az müsaade eder misiniz?
Hanımefendi.
Basın, basın çekim, çekim yapacak. Lütfen.
Sola doğru.
Lütfen şu koridora doğru açar mısınız?
Asistanınız mı? Tamam. Beyefendi. Sola doğru. Sola doğru.
Evet.
Arkadaşlar.
Sadece
lütfen sola doğru ilerleyin. Sol tarafımızda yer var.
Lütfen
sola doğru ilerleyin.
Sevgili misafirler.
Teşekkürler. Tamam. Haydi.
Ama işte bugün ne diyoruz? Değerli yapımcımız Cüneyt Şentürk Beyefendi yanımızda.
Evet.
Bugün külahıma anlatıyoruz. Ne zaman vizyondayız?
on beş Temmuz'da içinizi serinletecek çok güzel bir aile komedisiyle sizlerleyiz. Ee, Kahraman ilimiz Kahramanmaraş'ta çektiğimiz bu güzel projede birbirinden değerli oyuncu arkadaşlarımızla çok güzel bir e, işe imza attık. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bol bol gidecek miyiz Okan?
Biraz daha az ileri doğru alabilir miyiz efendim sizi? Çok affedersiniz.
Aynen.
Evet, sinema, sinema, sinemacılara lütfen destek verin. Sinemacılardan emeğinizi, yani bizim emeklerimizin karşılığını almamız için sizlerin desteği çok çok önemli. Sinemada sadece oyuncular yok, biliyorsunuz arka planında çalışan çok büyük emekçi insanlar var. Herkes burada emekçi. Emeklerimizin karşılığını almayı diliyoruz efendim. Desteklerinizi bekliyoruz. Bütün turistler, seviyoruz sizi.
Seviyoruz.
Aynısını bir de panoda yapalım.
Sinemanın emektarlarından. Cansın Hasan abi. Evet.
Nurhan'ım gel. Hiçbir şey sormaya bile gerek yok. Onlar kendi anlatacak.
Efe niye getirmedin?
Canlı yayın mı?
Geliyorum.
Üstlerimden beni ayırma. Sadece kafa çekiyor. Sadece insanların kafası. Canlı yayındasın değil mi? Sana şimdi sitem edecekler, haberin olsun. Diyecekler ki şu işimizi göremiyoruz. Milletin kafasını çekiyoruz. Uzaklaşma. Yakınında ol, yamacı ol. Kaçırma. Ne, ne, ne?
Cüneyt, röportaj yapacağız.
Çok teşekkürler.
Efendim fotoğraf biraz sonra. Bir saniye, fotoğraf biraz sonra röportajı yapalım. Ben mi çekeyim, nasıl çekeyim?
Çekiyorum. Biraz abi çek kenara.
Teşekkürler.
Okan, hadi abi.
Evet, Okan Karacan gel. Ya çok tatlı olmuş. Nasılsınız efendim? Erdim abi gel. Evet, Cüneyt Bey.
Cüneyt Bey.
Arkadaşlar Show T V geldi. Siz yapın, ben de geliyorum. Sonra.
Abi arasına gitme.
Evet arkadaşlar gel. Naci abi. Gel abi gel.
Tamam, mikrofonları vereceğim. Tek tek yaparız. Tuğba Hanım'la Okan'la tek tek yaparız.
Oraya açın.
Hadi abi. Seni bekliyorum. Sen mi tutuyorsun, vereyim mi benim sana?
Hep beraber alıyoruz.
Ver çöp. Tamam, sen tutuyorsun. Başkan. Abi gel böyle, ben çaprazdan alacağım. Peçete al. Gel. Gel böyle kenara.
Naci abi, Naci abi başkan. Ee, Seval Hanım, e, Zuhal, Seval, Nalan abla.
Biraz geri geleceğim mi?
Nalan Hanım.
Kadraja girmemem lazım.
Oyuncularımız buraya gelsin arkadaşlar.
Ama fotoğraf değil, röportaj yapıyoruz şu anda. Şu anda fotoğraf değil.
Nalan abla nerede?
Mikrofonlar.
Evet.
Bırak bırak sen bana. Çok affedersin. Buradan buraya kadar, tamam. Sizinle başlayacağım, böyle bu tarafa doğru döneceğim. Soru sormuyoruz, mikrofona konuşuyorsunuz. Tamam. Sen sor, sen sor. Otur mikrofonu. Hayır, sen sor. Tamam, yaklaş, yaklaş. Sen sor.
C D yandan geliyor. Net çekmiyor mu?
Tamam, okey.
Ben yapayım bir röportajı.
Giriyoruz kayıda. Kayıt, buyurun.
İyi akşamlar.
Gayet mutluyuz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir kadro. Gayet güzel bir film. Eğlenceli. Komedisi oldukça yüksek. Aksiyonu da var. Komedisi de var. Güzel bir film yaptık. Bunu merak ediyorum. Seyredelim bakalım.
Ee, tabii biz de çok heyecanlıyız. Ee, pandemiden çıktıktan sonra insanların sinemaya çok ihtiyacı olduğunu düşündüğüm için ve gülmeye çok ihtiyacımız olduğunu düşündüğüm için e, Külahıma Herkese iyi geleceği inancındayım. Değerli yapımcımız Cüneyt Şentürk, e, sevgili eşim, filmdeki eşim, sevgili Okan Karacan, Naci abim, Naci Taşdelen ve değerli e, tüm oyuncu kadrosuyla birlikte gerçekten güzel bir işe imza atıldı. E, buradan Kahramanmaraş'a da selam olsun çünkü Kahramanmaraş'ın özellikle bu filme sahip çıkacağına çok inanıyoruz. E, çok güzel, çok eğlenceli, keyifli çekimler oldu. İnşallah da gişemiz bol olsun diyorum.
Okan Bey, çok uyumlu bir çift olmuşsunuz.
Ya, yan yana on numarayız biz.
Teşekkür ederim.
Şöyle anlatalım on numarayı lütfen izninle.
Ulan ben bir de babasıyım bunun.
Şimdi biz, biz Okan Karacan'la yıllardır çok projede birlikte çalıştık ama ilk kez sinema filminde bir aradayız. Bir de e, finalinde gerçekten çok eğlenceli bir çift oluyoruz. Ben diyorum ki Okan'la yan yana geldiğimizde on numarayız. Yani on numara bir çift. Çünkü ben düşününce böyle bir numara. Okan'cığım biraz...
Bazı ilklere imza attık. Ben çünkü bu videoda ilk defa evet. Sinema filmi çekiyorum. O da Cüneyt'e kısmet oldu. Yüreği gönlü çok güzel bir adam. O yüzden bunun karşılığında fazlasıyla alacak. Çünkü biz çok farklı işler yapıyoruz. O sanatçı başka bir kariyeri var kardeşimizle alakalı. Çok büyük bir girişimde bulundu. Hem de böyle bir dönemde. Bir de bizleri ikna etti. Çok güzel bir hafta. Biz çok eğlendik. Eminim salonda da herkes çok eğlenecek. Ama Kahramanmaraş bu filme sahip çıktı. Tekrar bir imkanımız olsa orada film çekeriz. Burada Maraş'a selamlar.
Yalnız yönetmenimiz de lütfen Ahmet Bey siz de
Cüneyt Bey'i de alalım.
Evet.
alalım.
Şöyle alırsak.
Tabii.
Cüneyt Bey.
Yönetmenimiz de lütfen gelsin.
Tamam, yönetmenimizi de alalım.
Ahmet Bey'i de alalım lütfen.
Buyurun.
Evet.
Cüneyt Bey'le yan yana alalım sizi.
Gel.
Şöyle alalım abi. Cüneyt Bey.
Olmadı.
Biraz daha geriye gidebilir miyiz?
Hiç olmadı.
Evet.
Cüneyt Bey, öncelikle Külahıma Anlat projesi nasıl çıktı ortaya?
E, Külahıma Anlat projesi benim eşim senarist sevgili Banu. E, bir komedi yazacağım dedi hayatımda ilk defa. Normalde kendisi aksiyoncudur. Evet, normalde kendisi aksiyoncudur. O zaman dedim e, Balkanları bir şey yazalım dedik yine. Daha önce de yapmıştık. E, Külahıma Anlat diye bir film yazdı. Daha sonra babama dedik ya bizim ailemiz nereden gitmiş dedim. Babaannem dedi Elbistan'dan gitme dedi, Kahramanmaraş'tan dedi. O zaman dedik tamam Kahramanmaraş tamam dedik. Sonra gittik bize tabii Kahramanmaraş'ın ileri gelen dondurmacılarından bütün dünyanın tanıdığı dondurma firması bize sahip çıktı.
Ben şimdi boşalt, boşaltacağım, merak etme.
Ve sevgili Tuğba, sevgili Okan abi, sevgili Naci abi aradığım zaman beni ikiletmeden hepsi kabul etti projeyi.
Yok, çok zor ikna olduk ama.
Evet. <laughs> Sonra e, benim yaklaşık on beş yıldır tanıdığım kardeşim, genç yönetmen, on parmağında on marifet, Ahmet'e de olayı anlatınca çok hoşuna gitti. Başladık. E, butik bir ekiple biz bunu ilk projemiz olduğu için butik bir gibi kurulduk ama iş bayağı bir büyüdü. Çok iyi bir hale geldi. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Hocam siz neler söylemek istersiniz?
Neler söylemek istersiniz?
Gerçekten çok Hasbelkader bu seneki gün içinde ben de görev aldım. Gördüm. Bahar Özberk'le beraber. O da aynı zamanda sahnede prenses yirmi yıldır kadroyla oynuyor. Çok mutlu oldum. Maraş'ın bir var. Bir de çok güzel bir dondurma yok. Ona çok emek verdik. Maraş'ın dondurmasını daha daha
Emeğinize sağlık. Ahmet Bey, sizi de böyle alalım. Türkiye'nin komedi yüzlerinden Ahmet. Merhaba, nasılsın? Nasıl gidiyor?
Gayet iyi gidiyor. Çok, çok güzel geçti. Ben Cüneyt Bey'le konuştuğumda yapımcıyla istediğim bir para vardı. İki katını verdi. Çok teşekkür ediyorum.
Ücretini, ücretini dondurmayla almış diye duyduk. Okan Bey, sorar mısın?
Bademciklerini aldım. Çok dondurma yediği için. Burada ilk defa bir şey açıklamak istiyorum. Evet, Tuğba Özay'a aşık oldum.
Benimle evlenir misin? Bravo! Bravo! Bravo!
Okan'la evlendim ben. Geç kaldım.
Dili çözüldü yani diyor.
Efendim toplu fotoğraf rica edebilir miyiz?
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Alanı boşaltabilir miyiz? Fotoğraf alacağız.
Dur bakalım.
Kamera arkadaşlar çıkabilir misiniz?
Detay alsana.
Efendim? Arkadaşlar çıkabilir miyiz? Kameralar.
Levent Bey, ben çıktım bu tarafa.
Kameralar size alalım.
Tamam.
Çıkalım.